Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. En büyük problemlerimiz ne? En büyük problemimiz ne desem şimdi o kadar çok problemimiz var ki İslam ümmeti olarak hangisini anlatacağım bilmiyorum. Ya da hangisini problem olarak görüp çözeceğiz onu da bilemiyoruz. Bugün sabah bir arkadaş aradı. Bana bir olay anlattı. Ben normalde olay anlattırmam kendime ama direkt cümleye başladığı için ben de dur diyemedim. Bir olay anlattı. Şimdi olayın baş faili benim. Olayın baş faili benim. Olayı bitirdikten sonra <laughs> tamam mı şimdi? Yani her şey yanlış. Yani kötü bir şey değil. Öyle kötü bir şey değil ama başından sonra yani iyi güzel bir şey. Normalde öyle çok da böyle abartılacak kötü veya şey değil. Normal bir hadise, bir olay. İşte şuraya gidilmiş, yemek yenmiş gibi bir olay. Her şey yanlış. Yani bir başkası olsa araştırsam ya yalanmış falan desem içimde şüphe olur. Olayın baş faili ben olduğum için aktör benim yani başrol oyuncusu benim. Her şey yalan, her şey yanlış. Şimdi aklıma şu geldi. Yani bu kim tarafından nasıl uydurulur? Yani olayın bir doğruluk mahiyeti var da doğruluk mahiyeti %5, anlatılanın %95'i yalan. Yanlış, hiçbir doğruluk mahiyeti yok. Aklıma şu geldi. Bir, bu kadar yalan bir şeyi aktarmak, bu kadar yalan bir şeyi aktarmak, bu kadar yalan bir şeyle insanları meşgul etmek, bu kadar yalan bir şeyi uydurabilmek, bu kadar yani bunun mutlaka bir doğruluk payı var. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya aktarılmış ve bana gelinceye kadar artık %95 bir tahrife uğramış. Ben buradan ne çıkardım? Ben buradan şunu çıkardım. Bir, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin duyduğunu, her duyduğunu aktarması ona yalan olarak yeter. Arkadaşlar bu hadisten bir, her duyduğumuzu aktarmayacağız. Bu çıkıyor. İki, bak önemli nokta, duyulan aktarıldığı sürece doğrudan uzaklaşır. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin her duyduğunu aktarması yalan olarak ona yeter diyor ya. Ne demek? Mesela ben dosdoğru bir şey duydum ve bu dosdoğru şeyi aktardım. Bu niye yalan olsun ya Resulullah? Yani benim duyduğum şey dosdoğru bir şey. Ben de duyduğum dosdoğru bir şeyi bir başkasına aktardım. Ya Resulallah bu niçin yalan olsun? Böyle yalan olmaz ki. Hayır. Bir şey aktarıldıkça gerçekliğini kaybeder, hakikatini kaybeder, doğruluğunu kaybeder. Bir şey birden diğerine, diğerinden diğerine, diğerinden diğerine aktarıldığı sürece yalan haline dönüşür. Siz siz olun. Siz siz olun. Bir şeyleri aktarmayın. Bir şeyleri aktarmayın. Çünkü iki ihtimal vardır. Ya birileri aktardı, aktardı, aktardı size geldi. Siz de başkasına aktaracaksınız. Zaten bu aktarılan yalan haline dönüşmüştür. Siz de bir yalanı aktaracaksınız, bir yalanı yayacaksınız. Bu yalan yani güzel bir yalan da olabilir. Yani Murat Gezenler hakkında çok büyük bir hadis otoritesi veya çok kötü bir adam. Yani Lehinde ve aleyhinde, kişinin lehinde ve aleyhinde yalan olabilir. Fark etmez. Önemli olan onun yalan olması. Tekrar ediyoruz. Aktardığınız şey hakkında iki ihtimal vardır. Birincisi 5-6 kişi tarafından aktarılmıştır. Size kadar gelene kadar hakikatini kaybetmiştir. Hadiste bu bahsediliyor. Siz bunu aktardığınız zaman ne olacak? Bu yalanı aktarmış olacaksın. Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal, diyelim ki direkt dost olarak öğrendiniz. Bir başkasına aktardınız. O bir başkasına, o bir başkasına aktara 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 ne olacak? Sizin aktardığınız doğru bir müddet sonra hakikatini kaybedip asıl ulaşması gereken yere yalan olarak ulaşacak. Buradan çıkardığımız birinci sonuç bu. O halde bir, duyduğumuzu aktarmayacağız. Bir şeyler aktarmaya ihtiyaç hissediyorsanız, yani bana telefon açıp hocam sana bir şey söyleyeceğim, buna ihtiyaç hissediyorsanız mesela bana bir ayet tefsiri anlatabilirsiniz. Mesela bana bir hadis öğretebilirsiniz. Mesela bana peygamberler tarihinden bir kıssa anlatabilirsiniz. Mesela bana hadise, olay anlatmak istiyorsanız Bedir, Uhud, Hendek Savaşı'nı anlatabilirsiniz. Kişiler hakkında benimle konuşmak istiyorsanız, gıybet yapmak istiyorsanız diyelim Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, sahabe hayatı, Kur'an'da adı geçen peygamberler veya adı geçmeyen davetçiler hakkında, bunlar hakkında konuşabilirsiniz. Bu yüzden bir olay, hadise konuşmuyorsunuz. Bunu konuşmak ihtiyacı hissettiğiniz zaman hak konuşun, bu daha güzeldir, bu bir. İkincisi, siz siz olun, dinlemeyin arkadaşlar. Siz siz olun, dinlemeyin. Yani bize mesela birileri gelir derler ki hocam işte duydun mu şöyle olmuş. Ben duymak istemiyorum. Yani ne oldu? Ya da mesela biri geliyor şöyle şöyle oldu, haberin var mı? Hayır, haberim yok. Hocam nasıl haberim yok? Yok, ben o haberim yok. Ben duymuyorum. Yani siz her işitileni, her işi söyleneni duyan bir kulak kesinlikle ama kesinlikle olmayın. Arkadaşlar bakın, ümmet arasındaki bütün problemlerin sebebi bu. Bütün problemler. Ben bir arkadaşın yanına gidiyorum. Diyorum ki bu arkadaş hakkında sen böyle konuştun mu konuşmadın mı? Hayır hocam diyor, ben öyle konuşmadım. Ne konuştun? Şöyle şöyle konuştum. Silsileyi takip ediyorsun. Laf oradan çıkmış. Oraya gidene kadar tamamen değişmiş. Aslında hatta ilk başta doğruyu söylese bile niçin konuşuyorsun ki? İnsanlar hakkında niçin konuşuyorsun? İnsanlar hakkında konuşuyorsun. Niçin yani? O halde arkadaşlar bir, biz konuşmayı keseceğiz. İnsanlar hakkında konuşmayacağız. Olaylar hakkında konuşmayacağız. Hadiseler hakkında konuşmayacağız. Konuşacaksak, dilimizi hareket ettireceksek İslam tarihi hakkında konuşacağız. Allah'ın ayetleri hakkında konuşacağız. Hadisler hakkında konuşacağız. Konuşacak o kadar çok şey var ki. Ama biz maalesef Allah'ın dini ile meşgul olmadığımız için beşeri yani dünyevi mala yani şeylerle meşgul oluyoruz. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Bunun sebebini de söyleyeyim, ben fazla uzatmak istemiyorum. Bunun sebebi de şu.
Şimdi gece kitap okusanız sabaha kadar, sabah kalktığınız zaman dolu kalkacaksınız. İş yerinize gideceksiniz. Bir Müslümanla karşılaştığınız zaman okuduğunuzu ona anlatacaksınız. Akşam eve geleceksiniz, eşinize okuduğunuzu anlatacaksınız. Akşam Müslümanlarla bir araya geleceksiniz, onlara okuduğunuzu anlatacaksınız. Yani eğer ilim oluşursa, kitap okumak, tefsir okumak, ders dinlemek şeklinde bir ilim oluşursa sohbetlerimizin konusu o ilim olacak. Ama biz maalesef okumuyoruz, maalesef incelemiyoruz, maalesef dinlemiyoruz. Bunun neticesinde de sohbetlerimizin konusu hep mala yani şeyler oluyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor kardeşler. Min husni islamil mer'i terkuhu ma'la ya'nihi. Kişinin İslam'ının güzelliği boş şeyleri terk etmesidir. Peki. Velhamdülillah Rabbil alemin.